Merhaba, ben Görkem. Asıl mesleğim yazarlık. Uzun süredir içerik yöneticisi olarak çalışıyorum. Boğaziçi Enstitüsü'ndeyim. Konservatuvar bitirdim. Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde yaratıcı yazarlık okudum. Metin yazarlığı, reklam yazarlığı gibi alanlarda çalıştım. İşte ve dijital alanda içerik yazarı olarak başladım. İçerik editörlüğü, ardından içerik yöneticiliği yapmaya başladım. İlk başlarda e, uzun süre S E O'yu öğrenmek için çabaladım. İçerik yazarlığıyla başlayıp içerik editörlüğüyle uzanan bir yolculuk ancak yine de S E O'yu öğrenmeme yetmedi. Çünkü S E O zorlu bir süreç, hala öğreniyorum. Hala S E O'nun yarısına bile hakim değilim. S E O da kendi alanında ayrılan aslında Google'ın özel bir yazılımı diyebiliriz. S E O'dan bahsedeyim. Search Engine Optimization, yani arama motoru optimizasyonu demek. İçeriklerin Google'da üst sıralara çıkmasını sağlayan bir şey. Google'ın içerik yönetimini yapmak gibi bir şey oluyor. İçerik, görsel, metin gibi şeylerle yapılıyor. Tabii bunun dışında bir de teknik S E O var. Bu biraz daha yazılımsal bir alan. Burada ikiye ayrılıyor S E O. Ben işin içerik tarafındayım. Boğaziçi Enstitüsü'nün içerik yönetimini yapıyorum. Trafiğinden sorumluyum, metinlerinden, içeriklerinden sorumluyum. Öncelikle e, dijital alanda yazarlık yapmak için içerik yazarlığıyla bu işe başlamanız gerekiyor. İçeriği tamamen öğrendikten sonra içerik editörlüğü yapmanız gerekiyor. Burada en temel fark, biri içeriği üretir, diğeri içeriği kontrol eder. Bir sonraki aşama S E O ve içerik alanında uzmanlaştıktan sonra içerik yönetimi. Burada tabii işin içine biraz daha uzmanlık e, bilgileri giriyor. Bunları kullanmanız gerekiyor. Sırayla içerik yazarlığı, içerik, içerik editörlüğü ve içerik yöneticiliği olarak sayabilirim. Ben aslında geleneksel yazarlıkla yola çıktım. E, kafamda hep e, senaryo yazmak, hikaye yazmak, filmler üretmek, şiirler yazmak vardı. Sonrasında dijital alana geçtiğimde e, bambaşka bir evrende buldum kendimi. Yani dijital alandaki yazarlıkla geleneksel alandaki yazarlık birbirinden çok farklı. Burada tabii ne istediğimiz, neyi sevdiğimiz önemli. Ee, aslında özgür gibi görünsek de dijitalde içerik üretmek, içerik yazmak e, çok disiplin gerektiren ve e, belirli kurallara bağlı işleyen bir olay. Bu işin bana kattığı en büyük şey bilgi. Çünkü üretirken birçok şey okuyorsunuz. Bu içeriği üretmeden önce en az altı bin, yedi bin kelimelik makaleler, içerikler okuyorsunuz. Birçok farklı şeyler öğreniyorsunuz, bilgiler öğreniyorsunuz. Briefler de hazırlıyorum. Bu başlıkları, farklı e, mecralar, farklı içerikler hepsini analiz ederek oluşturuyorum. Dijital alanda yazarlık yapmanın, dijital alanda içerik üretmenin kattığı en büyük şey çok fazla bilgi. Bu mesleği yapmak isteyenler aslında kimse içerik yöneticisi olmak istemez en başta. İlk aşamada istedikleri şey içerik yazarlığıdır ya da içerik editörlüğüdür. İçerik yazarlığından başlanmalıdır. Daha sonraki süreçte editörlük, daha sonra yöneticilik yapılmalıdır. Yani giden yol bu şekildedir, süreç bu şekilde işler. Arada belki editörlük, içerik editörlüğü yapılmayabilir ama iyi bir içerik yazarı olmak gerekiyor. İçerik, iyi bir içerik yöneticisi olmak için. Önce içerik yazarlığını öğrenmek gerekiyor. Yani burada hangi eğitimler alınabilir? Kesinlikle S E O eğitimi e, alınması gerekiyor. E, Bunun öncesinde tabii e, dijital alanda içerik yazarlığı daha farklıdır gelenekselden. Bu nedenle dijital içerik yazarlığı eğitimi alınması gerekiyor. E, Tabii hızlı okuma, okuduğunu anlayabilme gibi yetenekler kazanmak adına da hızlı okuma eğitimi alınabilir ek olarak. Ee, dijital e, alanda çalışmak aslında maaş konusu çok değişiklik gösteriyor dijital alanda. Dijital alanda çalışıyorsanız genellikle maaşınız tabii ki çift haneleri görüyor. İçerik yöneticileri de e, asgari ücretin en az iki katını. E, biz içerik üretiyoruz, içerik oluşturuyoruz ve e, bunların Google'da ilk sıralara çıktığını görmek gerçekten gurur verici. Yani bir içerik giriyorsunuz ve ayda binlerce kişi okuyor aslında. Binlerce kişiye bilgi vermiş oluyorsunuz. Binlerce kişiye bazı konularda yol haritası çizmiş oluyorsunuz. Danışman gibi çalışıyorsunuz. İnsanlara bilgi veriyorsunuz, insanlara yol gösteriyorsunuz. İnsanların merak ettiği şeylerin cevabı sizin yazınızda, sizin içeriğinizde oluyor. Ve insanlar meraklarını sizin içeriklerinizde gideriyorlar. Bu çok keyifli bir şey. Şöyle bir örnek vereceğim. Diyelim ki bir teziniz var. Bu teziniz atıf alıyor. Akademik hayatta nasıl bir keyif yaşatıyorsa dijital alanda makaleler yazan, bilimsel içerikler üreten siteler de aynı şekilde sizin yazdığınız blog içeriklere atıf yapabiliyor. Ben yakın zamanda böyle bir şey yaşamıştım. Bu oldukça gurur verici bir şeydi. Bunun dışında tabii ki çeşitli eğitim kurumlarından eğitmenlik teklifleri geliyor. Ders almak istiyorlar, eğitim almak istiyorlar. Bu açıdan yaptığım işte bunun karşılığını görmek gerçekten mutluluk verici bir olay. İçerik yöneticileri işsiz kalmaz çünkü Google sürekli içerik yöneticilerine ihtiyaç duyuyor. Dijital alanda firmalar var olmak zorundalar. Varlığı da içerik yöneticileri sayesinde gerçekleştirebiliyorlar. Çeşitli ajanslar yoluyla bunu yapan da çok fazla ama genelde içerik yöneticileri artık ajanslardan daha çok fazla firmaya hizmet vermeye başladı.
Dijital alanda çalışıyorsunuz. Dolayısıyla dijital alandaki kimliğiniz çok güçlü olmalı. LinkedIn'a sertifikalarınızı ekleyebilirsiniz. Yaptığınız işleri ekleyebilirsiniz. Çalışmalarınızı yine sosyal medya hesaplarınızdan paylaşmanız gerekir. Dijitalde firmalara bir güç katacağınızı vaat ediyorsanız dijitalde siz de güçlü olmak zorundasınız. Bu yüzden dijitaldeki varlığınızı güçlendirmelisiniz. Dediğim gibi sertifika eklenebilir. Sosyal medyada çalışmalar paylaşılabilir. Bu şekilde e, isim duyurulabilir. Teşekkürler.